Gayet güzel oldu. Tamam, sen şöyle 6x'i bir al. Şimdi önce bir şunu bir alayım önce. Kankam öyle bir dünya yok yalnız. Onu ben bir sana söyleyeyim. Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Livik'te muhteşem bir maç izleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Beğenirseniz videoya like bırakmayı kesinlikle unutmayın. Herkese iyi seyirler. Abi hele şükür şu binaya doğru düzgün bir iniş yaptım ya. Ama silah lazım bana. Evet. Abi 30 milimetre mermi orada tek başına duracağına yanına bir silah eklesen daha iyi olmaz mıydı PUBG? Bence olurdu. AK güzel oldu abi. Tamam abi, millet orada ne fight diyor be. Kanka hiç beklemeyeceğim ya. Kanka sen nereye? Üf. Gel kral gel. Gel kankam yukarıya. Compensator gayet güzel oldu. Kanka geliyor mu gidiyor mu artık bir karar ver ya. Bunu deli ettin beni sabahtan beri. Ver abi şu benim silahımı da. Allah Allah. Ver abi M4'ü de. Okey işte bu ya. Şey ben sanki daha çok adam vurdum gibi. Niye iki kilim var benim ya? Ha şuradakini kaldırdılar. Tabi. Kanka geliyor musun gidiyor musun? Ha buranın çıkışı yok ya kankam. Şöyle bir lootuna bakayım hemen.
Abi bu büyük binaya girdiğin zaman da sanki buraya kısılmış gibi bir şey oluyorsun ama. Çok güzel. Burada bu evde. Oradan kill çalabilir miyim acaba? Aa şunu. Hadi be. Hayır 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 hayır. Bu kim biliyor musunuz? Bak bu o. Kanka bu sefer bırakmayacağım. Kusura bakma. Şöyle hemen bir değişiklik yapalım. Okey. Yukarıda araç çıkıyor da kral geleceksin bomba mı atacağım bilmiyorum ne yapacağını. Kanka sen az önce bana bomba atmıştın değil mi? Peki şunu da ben denesem kral. Vay ayıktı ya. Kanka güzel ayıktın. Bir tane daha deneyeceğim ama kankam. Şöyle oraya bakmadan atabilirsem güzel olur. Olmadı. Abi göstermiyorsun ki. Göstermeden nasıl fightlayabiliriz? Ne alemde? Abi bunlar aşağıya indiyse. Güzel bir baygın. Ne oldu kanka? Heh. Gel gel gel. Gelin abi, ben ikinize de oynarım buradan, gelin. Kardeşim gelmiyorsunuz ki ama. Abi yeter be. Aa, hayır birisi geliyor. Kankam hoş geldin. Oy sabahtan beri ne beklettim be kral. 6x güzel oldu. Şöyle bir M4 6x oynarız. Aslında Beryl 6x oynamaya niyetim var ama. Şöyle bir şey yapalım abi. 3'e gerek yok. 4'e gerek yok. 2'ye de gerek yok. Okey.
Şu silahı niye geri çekmiyor? Heh. Yalnız şu an sesler kesildi. Bir tık sıkıntı yaratabilir bu durum bize. Ben drop'a gidiyorum abi. Bakalım. Uf. Neyse şu an değil, şu an değil. Kankam. Tek başına mı geldin gerçekten drop'a? Aa hayır lan, bu kim? Oğlum araçta tek kişi gördüm ben. Yanlış mı gördüm acaba? M24 XT mi? Bu ne abi? Oğlum bu silah ne böyle? Bir saniye, şu an çok kafam karıştı. 2x'i bir göndereceğim. Kompak şunları gönder bir. Aa hayır, reload yapma. Kanka o nasıl bir gelme şekli Allah aşkına ya. Ver abi şunu. Bir şey diyeceğim, ben bu silahı ilk defa görüyorum. Dur şurayı hemen bir güvenliğini şey yapsam. Kankam şu dikeyi bir ver. Dikey, dikey, dikey. Heh. Şimdi bir saniye abi. Bu neymiş? M24 XT. Abi yalnız ben bu silahı ilk defa görüyorum. 6x'e atmayacağım, alacağım. Bu maç bir belirli 6x'imiz var çünkü. Ayarını kısalım. Okey. Çok güzel. Şu bilmediğimiz silahla bir kill mi geliyor abi? Henüz değil. Ay çok yakında gelecekti ama. Kankam. Üf, çok güzel bir headshot yedin kral. Ya da hayır. O molotof inşallah gitmiştir diyeceğim. Abi niye gitmiyor benim attığım molotof falan ya? Aa bunlar ekip lan. Tamam sen şöyle 6x'i bir al. Sen de şunu al. Kankam sen de şunu çok güzel aldın ama göstermiyorsun ki. Bir kişi daha var mı lan? Kankam bir saniye, hepinize şey yapacağım şimdi. Önce bir şunu bir alayım önce.
Kankam öyle bir dünya yok yalnız. Onu ben bir sana söyleyeyim. Yalnız bir kişi daha var bunlardan. Allah Allah abi, o diğeri neredeydi onu görmedim ben. Kankam sen kimsin ya? Bakıyorum kral, hadi. Arada kalmak istemiyorum, hadi. Aa yok abi. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Bu tek başına galiba, bu bunların arkadaşı ya. Biraz sıkıntı oldu abi, bombam falan da yok. Şu 6x'i şimdilik bir geri bıraksak mı? Bu adam oradan buraya bomba deneyebilir mi? Abi deneyebilir. Hatta deniyor. Kankam çok güzel oyundu. Eline sağlık. Pipsekro 2010. 15 kill'imiz var. Kill sayımız biraz ama bence gayet güzel bir oyun ve güzel bir win aldık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni desteklemek için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.